Hatta bunun deneyi yapılmış. Bilmem, ne diyorlar? 1,5 saatlik bir çalışmayla 1 santim. 8 saatte işte şunun deliğini açabiliyorum. 8 saatte bunun bir tanesi. Bu şekilde. Tanrı heykelleri de buralara sabitleniyordu. Şimdi geliyoruz bu tapınağın en önemli detaylarından birine. Şimdi bu dikdörtgen odadan aynı yolu izleyelim. Beni takip edin. Böyle gelin. Bu dikdörtgen tapınakta bakın yollar var. Hepsinin yolları belli. Ve sıra geldi Hititlerin başkenti Hattuşaş'ın ana tapınak, en büyük tapınakları buydu. Tapınağın bir köşesine özenle konulmuş kutsal taşı görmeye geldi. Kutsal yeşil taş tam karşımızda duruyor. Buyurun. Taşın etrafını çevirelim. Kameramanımızın önünü kapatmayalım. Herkes böyle benim yanıma gelsin.
Çok enteresan ya.
Herkes buraya gelsin. Elimizi koyup <laughs> gözlerimizi yumarak dua edelim, kabul oluyor demeyeceğim. Sonra bütün Türkiye buraya akarmış. Bu taş onlar için kutsal. Buraya getirmişler. Bu konuyla alakalı yazılmış birçok yazıyı okudum. Araştırmacılar, yani dini konulara çok ciddiyetle yaklaşan, dini konulara hiç sallamayan birçok genel kanaat şu. Bu taşın ne maksatla buraya konulduğunu ne acı ki hiçbirimiz bilmiyoruz. Hiçbirimiz.